Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün aldığımız kartlarımız Çifte Şans, Altın Gol, Mega Milyoner ve 50'ye katla kartlarını deneyeceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. İlk 2 adet 50'ye katlayla başlayalım. Sevgili dostlar, 1, 2, 3. bonuslar boş. 26, 11, 29, 32, 27, 18, 14, 3, 8, 15, 34, 45, 28, 9, 42, 48, 36. İlk kartım boş. İkinci kart. Bonus oyunları boş. 19, 30, 42, 8 ve 27, 11, 41, 49, 48, 22, 6, 17, 21, 47, 4, 31 ve 15. 2 adet aldığımız 50'ye katla boş. Altın golle devam edelim. İlk maçımız 3'e 8, 2, 7, 3, 4, 5'e 6, 4'e 8, 2, 8, 4'e 7, 2, 6 ve 6, 7. Bu kartımız da boş arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Geçtik milyoner kartına. 29, 5, 32, 49, 19, 36'yı arayacağız. 34, 17, 46, 33, 28, 14, 18, 23, 26, 35, 42, 25, 9. Evet, buradan anahtar bulduk. 600 TL bir bon ödülümüz var. Şöyle diğerlerini açalım. Anahtar sembolü 600 TL yakaladık arkadaşlar. Bu kartımızda. Ve Mega ile devam edelim. 30, 12, 8, 13, 22 ve 3'ü arayacağız. 24, 10, 17, 29, 26, 5, 14, 7, 6, 28, 4, 15, 21, 19, 27, 25, 2, 1, 11 ve 23 sevgili dostlar.
Aşağıdan bir ödül yakalayamadık. Bonuslar maalesef bonuslar da boş gördüğünüz üzere. Ve çifte şans kartımızı devam edelim kazımaya. 45, 33, 30, 25, 18, 11'i arayacağız. 28, 22, 36, 47, 38, 2, 6 yoncamız var. 35, 34, ikinci yonca ve 3, 44, 49, 42, 39, 9, 29, 15, 21, 23, 4, 19 ve 16. Gördüğünüz gibi 2 adet yoncada da 1200 varmış ama burada bir ödül yok arkadaşlar. Son kartı kazıyalım. 20, 38, 11, 46, 36, 34'ü arayacağız. 13, 8, 24, 2, 26, 43, 5, 42, 49, bir yonca var. 6, 25, 7, 28, 15, 32, 33, ikinci yonca, 44, 12, 29, 45, 1 ve 40. Yine iki yonca da bizi bıraktı arkadaşlar. Bir numarada yakalayamadık. Bugün sadece bu kartımıza 600 TL bir ödül yakaladık sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Bay bay.